Herkese yeni bir videodan tekrar merhaba. Bugün size AutoDS'i nasıl daha efektif kullanırsınız, AutoDS'in bazı özellikleri, AutoDS'i kullanırken nelere dikkat etmelisiniz gibi ve AutoDS'e ürün yüklerken manuel bir şekilde Amazon'dan bunları nasıl AutoDS'le beraber eBay hesabınıza eşlersiniz, bunlardan bahsedeceğim. Gelin hızlıca AutoDS ekranına geçelim. Şimdi AutoDS'in ana ekranındayız ve burada Marketplace kısmında en başta Handpicked Products var. Şimdi buraya geldiğinizde burada bazı ürünler göreceksiniz bu şekilde. Bunların özelliği, yani Handpicked, Handpicked Products'ın içinde olmasının nedeni AutoDS'in arka tarafta çalışan ekibinin birebir kendi seçtikleri ürünlerinin buraya eklenmesi. Yani bunu aslında bir algoritma yerine bir gerçek insanlar ürünleri bizim için seçerek, düzenli olarak güncelleyerek, mesela burada dokuz saat önce, dokuz saat önce, on bir saat önce gibi her gün bunları güncelleyerek kendi seçtikleri ürünleri burada bizim karşımıza sunuyorlar. Bu çok iyi bir özellik çünkü bizim gibi gerçek insanlar bunları seçip bizim önümüze koyuyorlar. Bir yapay zeka vesaire veya bir algoritmanın sonucunda buraya gelmiş ürünler değil, Handpicked Products altındaki ürünler. Ve bu ürünleri nasıl seçiyorlar derseniz de satış hacmi yüksek ve popüler olan ürünleri buraya seçip bizim önümüze koyuyorlar ki biz de buradan görüp listelememizi yapabilelim diye böyle bir özellik Handpicked Products'ın altın, başlığının altında bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi bir diğer özellik de Trending Products. Trending Products'ta yine algoritma tarafından belirlenen bu sefer popüler ürünleri, satış hacmi yüksek ürünleri bizim karşımıza bu şekilde sunuyorlar. Buradan da yine e-ticaret sektöründe hangi ürünler popüler vesaire bunları görebilmemiz için bize bir fırsat sunuyor. Bunu nasıl değerlendirebilirsiniz? Şimdi buradan illa bütün buradaki bütün ürünleri tabii ki de eBay hesabınıza yükleyin vesaire diye bir şey yok. Burayı şu, şu şekilde de düşünebilirsiniz. Şimdi biz e-ticaret yapıyoruz ve bir sektörün içerisindeyiz ve bu sektörde biz sürekli güncel ve aktif kalmak zorundayız. Şimdi bunun için de biz burada sürekli satış hacmi yüksek ürünleri, popüler ürünleri görürsek bu bizim için çok iyi çünkü sürekli biz bir sürü ürün görmüş olacağız ve ürün aslında e, anlayışımız, ürüne bakış açımız değişecek ve bizim buradaki gördüğümüz ürünler güncel ürünler olduğu için biz aslında sürekli güncel ve piyasanın içinde kalmış olacağız. Bunlar da aslında ara sıra gelip buraya bakmamız gereken bir özellik ve sayfa çünkü hem algoritma hem de gerçek insanlar tarafından Handpicked Products'ta dediğim gibi e, bizim karşımıza çıkartılan ürünler oluyor. O yüzden e, bunlar da önemli bir özellikler AutoDS açısından. Bir de Handpicked Products'a tekrar geldiğimizde mesela buradaki ürünlere baktığımızda birinin üstüne tıklıyorum. Mesela rastgele birine tıkladım. Bize burada bazı metrikler gösterecek. Yani bu üründen potansiyel karımızı. Çünkü tedarikçi biliyor ve piyasadaki satış hacmini biliyor. Bunları buradan da e, ürünler, ürün bazında, yani mesela engagement skorunu, mesela saturation score vesaire burada ne kadar çok hacimli olduklarını, mesela buradaki hedef kitlelerini söylüyor. Daha çok hangi e, yaş aralığındaki insanlar bunu satın alıyor gibi hedef kitleler karşımıza burada çıkabiliyor. Bunlar aslında e, eBay için çok önemli mi derseniz çok önemli e, değiller. Mesela atıyorum age burada çok önemli değil ama mesela Shopify tarafında siz e, bir reklam kampanyası yapacaksanız ürününüzle alakalı, atıyorum bu ürünü satıyorsunuz. Onun için Meta platformunda demografik bir şekilde, yani yaşını, cinsiyetini vesaire daha detaylı bir şekilde Meta reklamlarını kullanabildiğiniz için hedef kitle anlamında Burada aslında onlar da size hedef kitleyi direkt söylüyor. Ee, mesela burada örnek reklam videoları var vesaire. Ürünlerin burada fotoğrafları var. Buradaki fotoğrafları kullanabilirsiniz ürününüzü yaparken. Yani burada aslında burada da mesela ürünün başka satıcıları var. E, Shopify tarafında daha çok satışı olan bir ürünmüş bu ürün. E, pet kategorisinde. Mesela buradan da direkt import draft yaptığınızda zaten sizin e, draft kısmına gelecek. Draft kısmından da birazdan göstereceğim. Siz bu ürünü e, kendi özelliklerinize göre, kendinize göre de tekrardan dizayn edip eBay store'unuza ekleyebilirsiniz. Mesela bunu import draft dediğimizde draft'a gelecek. Biz bu draft'a ve biz bu draft'ın içine bastığımızda burada başlığı optimize edebileceğiz. Çünkü mesela burada mesela yüz yirmi sekiz karakter var. eBay'de seksen karakter sınırı var vesaire. Bunları düzelterek, kategorisini düzelterek, gelip buraya description kendinize göre düzelterek, A I'dan yazarak ve burada mesela varyantları da var. Bunları kendinize göre bir sürü bütün her şeyini kendinize göre ve eBay'deki store'unuza göre ayarlayarak çok kolay bir şekilde save and import diyerek eBay hesabınıza, eBay store'unuza ekleyebiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde buradaki ürünleri de eBay store'unuza kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Tekrardan Marketplace'e gelecek olursanız burada şunu da belirtmek istiyorum. Biz bir ürün bulduk mesela Amazon'dan ama Marketplace kısmında bu ürünü bulamadık. Peki bunu nasıl eBay hesabımıza listeleyeceğiz? Bunu da şu şekilde yapacağız. Direkt Add Products'a geliyoruz. Single Product diyoruz. Buradan hesabımızı seçiyoruz. Ve buraya Amazon'daki ürünün linkini ekliyoruz. Burada da direkt zaten çıkacaktır. Mesela Amazon'da bu ürünü bulduk diyelim. Tamamen sallamasyon bir ürün buldum bu arada. Bu ürünün bu ürünün linkini alıyorum ve direktman Add Product kısmından buraya eklediğimde direkt draftlara tekrardan düşecek ve ben draftlardan bunu kendime göre optimize edip eBay hesabıma buradan da tekrardan yükleyebilirim. Bir de diyelim ki siz Amazon'dan bir ürün buldunuz ve eBay hesabınıza manuel bir şekilde bu ürünü eklediniz. Burada eBay, eBay listenizdeki ile AutoDS listenizi birbirine eşlemeniz gerekiyor ki siparişleri manuel bir şekilde geçebilin. Peki bunu nasıl yapacağız? eBay'de direkt ürünü listelediğinizi varsayıyorum. AutoDS hesabınız bağlı olduğu için Products kısmına gelecek ve şuradaki Products kısmında iki yüz kırk iki sizin aktif listeniz. Burada da For More Untracked Products diyor. Buna geliyorsunuz. Yani bu ne demek? Sizin eBay hesabınızdaki bu dört tane ürün AutoDS ile eşleşmemiş demektir. Yani bu dört üründen birine sipariş geldiğinde AutoDS bunu otomatik olarak yollamayacak. Çünkü eşleştirmemiştir ve Amazon'daki tedarikçisini bilmiyordur. Bunu nasıl eşleştireceğiz? Bu da çok basit zaten. Bu ürünü baz alacağım ben. Direkt üstüne gelip buradan Amazon'da direkt bulacağım şimdi direkt ürünü. Mesela burada ürünün birebir aynısı var. Birebir aynısının olduğuna emin oluyorsunuz. Daha sonra tekrardan bu listelemenin linkini alıyorsunuz.
Ve buradan bekliyorum. Connect diyorsunuz ve connect dediğinizde de buraya link yapıştırdığınızda direktman product I D zaten linkin içinde bu oluyor. Ee, geliyor ve mesela Amazon'dan ve United States Warehouse'dan olduğunu anlayıp listemize buradan ekliyorsunuz ve bu ürünü de siz AutoDS ve ebay hesabınıza bağlamış oluyorsunuz. Bu üründen sipariş geldiğinde AutoDS sizin yerinize direktman ürünü yolluyor. Takip numarasını değiştirerek tekrardan işimizi hallediyoruz ve AutoDS ile işlerimiz çok daha kolay hale geliyor. Yani toparlayacak olursak bugün AutoDS'te sizin için en temel başlıkları anlattım. Tekrardan üstünden geçmek gerekirse Handpicked Products burada Marketplace'in altında. Burada AutoDS ekibinin, e, çok satış hacmi çok yüksek ve popüler olan ürünleri düzenli olarak her gün buraya ekliyorlar ve bu eklediklerimizin içinden de bu ürünün ne kadar hacim yakaladığını vesaire bir sürü özelliğini, reklam videolarını, güzel bir şekilde fotoğraflarını buradan bulabiliyoruz ve bizim eBay mağazamıza kolaylıkla buradan import draft diyerek ekliyoruz. Buradan import draft dediğimizde draft'a düşüyor. Draft'ta biz kendimize göre optimize ediyoruz her şeyini ve tekrardan yükle dediğimizde otomatikman eBay mağazamıza ekleniyor. Altında Trending Products var. Trending Products'ta da bu sefer algoritmanın en hacimli ve en popüler olan ürünleri bizim önümüze çıkartıyor. Burada da yine aynı şekilde bastığımızda bizim, e, bazı veriler çıkıyor karşımıza ürünle alakalı. Ne kadar sat-, satış hacmi olmuş, yine fotoğrafları vesaire, işte videoları, reklam videoları gibi gibi bir sürü özelliği buradan çıkıyor. İşte description vesaire. Bunu buradan, e, kullanabiliyoruz ve eBay mağazamıza kolay bir şey, kolay bir şekilde ekleyebiliyoruz. Üçüncü olarak da eğer Marketplace'te biz ürünümüzü bulamadık, nasıl ekleyeceğiz dedik. E, buradan Add Products'a giriyoruz, Single Product diyoruz tekrardan ve buraya ürünümüzün linkini ekliyoruz. Yani bulduğumuz ürünün linkini ekliyoruz ve direktman mesela kalmıştır galiba. Aynen, tekrardan az önceki ürünü ekliyorum buraya ve draft'ı düşürüyorum. Draft'ı düşürdüğümde yine aynı şekilde kendime göre optimize ediyorum. Bazı değişiklikler yapıyorum. Description vesaire, işte product page, varyantları, görselleri, item specific, işte boyutları vesaire. Buradan da tekrardan ürünümü tamamen optimize ettiğimde Save and Import'a bastığımda benim eBay mağazama yükleniyor. Ve son olarak da Amazon'da bulduğum ürünü manuel bir şekilde eBay listelediğimde AutoDS hesabımla eBay listelemelerimi nasıl eşleyeceğim? Onu da dediğim gibi product kısmından, e, untracked olanların kısma geliyoruz ve buradan connect diyerek Amazon'daki linki buraya yapıştırıyoruz ve direktman bağlanmış oluyor. Bu şekilde de, e, hiçbir sıkıntı yaşamadan ürünlerimizi listelemeye ve göndermeye artı satış yapmaya devam etmiş oluyoruz. Kısaca AutoDS'in bizim açımızdan en kullanışlı ve bizim yararımıza olacak özelliklerinden bahsettim. AutoDS'i kullanmak gerçekten bizim için çok kritik çünkü başlangıçta belki AutoDS'i kullanmayabilirsiniz ama belli bir süre sonra siz hacminizi arttırdığınızda bunu kullanmak zorunda olacaksınız çünkü stok takibini, ürün gönderimini ve tracking değiştirmeyi bir şekilde halletmeniz gerekecek. O da AutoDS sayesinde bütün bu üçünün de tek bir alanda olduğu yerde AutoDS'te yapabiliyor olacaksınız. AutoDS'i kullanmak da on dört gün ücretsiz ama açıklamaya bir link koyacağım. Eğer o linkten kayıt olursanız otuz gün ücretsiz bir şekilde AutoDS'i kullanabilirsiniz. Bence çok önemli bir fırsat bu. Çünkü başlangıçta sermayeniz azsa eğer ilk bir ayı Home Depot gibi tedarikçilerden ürünleri göndererek, paranızı büyüterek ve hesabınızı ısıtarak, sistemini anlayarak geçirebilirsiniz. Daha sonra işleri biraz daha büyütmeye geldiğinde Amazon'dan ürün listelediğinizde AutoDS'i kesinlikle kullanmalısınız. Hem hesap sağlığınız için hem de işleri kolaylaştırarak sizin daha az vakitte daha çok iş yapmış olarak bir şekilde ilerleyip hesabınızı büyüterek karlı bir sistem kurabilmenizi sağlayacaktır. O yüzden dediğim gibi kesinlikle açıklamadaki linkten kayıt olun ve o otuz gün ücretsizi kullanın. Çünkü ilk ay para ödemeyeceksiniz. İkinci aydan sonra seçtiğiniz paket dahilinde tekrardan faturalandırmaya başlayacaksınız. O bir ay ücretsiz hakkı çok iyi bir şekilde değerlendirerek kullanabilirsiniz. Evet, bu videoda da AutoDS ile alakalı özellikleri anlattım. AutoDS ile alakalı hala aklınıza takılan şeyler varsa ve bilmek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Eğer zaten çok fazla insan aynı konularda takılıyorsa o konularda da tekrardan video çekeceğim. AutoDS ile alakalı e, birkaç tane daha video kanala gelecektir. Çünkü herkesin çok takıldığı bir alan ve e, birazdan netleştirmek istediğim bir alan açıkçası. O yüzden bu tarz videoları eğer beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım yararlı olmuştur bu video ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.